Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. 24-30 Mart haftası Akrep Burcu'ndayız sevgili akrepler. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Akrep olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. 24-30 Mart haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Öncelikle kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlarım. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür bağış butonu aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle, istekle, arzuyla destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım sevgili Akrep Burcu'm, haftanın genel enerjisi bakalım sana ne verecek? Evet, Rumi'yi çok fazla istediğiniz için bu hafta klasik tarot olarak Rumi'yi seçtik. Bakalım Rumi de inşallah şifa olsun size. Evet, kolektife bir bakım arkadaşlarım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı da lütfen unutmayın arkadaşlarım. Evet Akrep Burcu'm, genel enerjine baktığımda öncelikle biraz uyanık davranman gerekiyor diyor. Evet, sıkıldığın, daraldığın, çaresiz kaldığın, elinden bir şey gelmeyen bir durumdan geçiyorsun ama üstünü örttüğün duygular var. Şimdi karşı tarafla karşı karşıya geldiğinde bu duyguları direkt açma. Sana vaat veren birisi var, vaat vermiş birisi var. O vaatlerle birlikte geri gelecek olan kişi var ama geldiğinde duyguların birazcık daha kapalı kalsın. Önce onu dinle, sonrasında duygularını dile getir diyor. Kişinin gelmesiyle uyanık davranacaksın, duygularını aktarmayacaksın ve sonrasında sen şükreden taraf olacaksın. Çünkü derin bir nefes alacaksın dedi. Arkadaşım, mucize gibi gelebilir sana. Mucize ya, o kişinin gelmesi mucize, tekrar başlamamız mucize diyor olabilirsin. Ancak burada diyor ki evet, o mucize gerçekleşecek. Çok köklü, çok sağlam bir başlangıç olacak diyor tekrardan. Ve sen gerçekten şükür enerjisi içerisine gireceksin ve çok güzel kutlamalar yapacaksın olarak veriyor.
Evet akrepler. <clears throat> Hadi bakalım. Rumi'nin sizin için yorumu ne olacak bakalım arkadaşlarım. Kadehlerin üçlüsü, değneklerin onlusu, kılıçların içi olanı, değneklerin üçlüsü, kadehlerin süvarisi, kadehlerin sultanı ve Azize. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlar, <clears throat> öncelikle evet yüreğinizde bir aşk var ve bu aşka dair de beklentileriniz var. Tamam, duygularınızı kapatın, hemen direkt ortaya dökmeyin. Ancak diyor ki Nemrut benzeri kalbindeki alevleri söndür. Yani ego yapmaman gerekiyor. Duygularını sakla, üzerini kapat, bekle o konuşsun ama bu arada da ego yapmaman gerekiyor dedi. Sonrasında mutluluk sana kalıcı gelecek diyor arkadaşım. Baki gelecek olan bir mutluluğun var diyor. Ve devam ettiğinde bir kazanacağın bir mal varlığı ya da kazanacağın bir iş ya da kariyer söz konusu. Bununla alakalı şu an yol kapalı gibi gözüküyor olabilir dedi Azize. Şu an sana sır gibi geliyor olabilir. Merak etme. Bu sır ortaya çıkacak ve senin önüne gelecek bir imkan. Hatta bu bir miras da olabilir. Çünkü tüm faydalarıyla seni sevindirecek bir maddi kazanç kapısı açılıyor sana. Sonrasında gerçekten rahatlayacaksın diyor arkadaşım. Devam edelim. Dinarların sultanı, değneklerin altılısı, değneklerin dokuzlusu, dinarların beşlisi, sebat, kadehlerin ası ve çarkıfelek. Evet, şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşlar bir haber bekliyorsunuz. Bakın gecikmeli bir haber, gelmemiş olan bir haber ve yokluğunu çekiyorsunuz. %60 ya da %70 kolektifte bu durum aşkla alakalı olabilir. Bir kısım için iş de olabilir ama daha çok çoğunlukla aşk. Çünkü diyor ki rüyalarında görüyorsun, hissediyorsun, arzuluyorsun, özlüyorsun ve haber bekliyorsun ve yokluğunu çekiyorsun. Ama merak etme, kalbini fethetmişsin o kişinin dedi. Kalbindesin, aklındasın, fikrindesin. Ve burada aşk şarabıyla sarhoş olacağın süreç gelecek. Çünkü çarkıfelek kadersel bir bağın olduğunu gösteriyor. Ve diyor ki bu çark tekrar dönecek. Bu ilişki için seçilmiş olansın. Çark tekrar dönecek ve ilişki tekrar başlayacak olarak veriyor arkadaşım.
Evet, devam edelim. Dinarların dokuzlusu, değneklerin ası, kılıçların beşlisi, kılıçların süvarisi, kılıçların ası, değneklerin beşlisi ve minare. Bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım, gözünden düşen birçok insan olmuş. İş yerinde, aşk hayatında, sosyal çevrende ne olursa olsun gözünden düşen çok kişi olmuş diyor. Ama aslında dikkat etmelisin. O kişilerin bu aşamaya gelmesine sen sebep olmuşsun. Haddinden fazla fedakarlık nankörlük getirir. Burada diyor ki ey fedakar olan, kendini bıçaklıyorsun. Ve burada karşı taraftaki insanların egoları senin de egonu yükselttiği için bir tartışma yaşanmış olabilir, bir geri çekilme, bir kopukluk yaşanmış olabilir ve kişiler senin gözünden düşmüş olabilir. Ne olursa olsun gözünden düşen kişiyi düştüğü yere bırak. Burada kesinlikle aramaya kalkma, o insanlar senin peşinden tekrar gelecek diyor. Ama senin bir amacın var. Bir şeyi elde etmek istiyorsun. Merak etme, o amacına ulaşacaksın. Zaten o zaman kalbine refah gelmiş olacak olarak veriyor. Peki aşk için Katina'yı seçtik arkadaşlarım. Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları neymiş? Katina'ya bunu soralım. Derviş diyor. Derviş, mezar, abanoz, süpürge, dastar, fareler ve bulutlar. Evet, aklınızdaki kişiye baktığımda, duygularına baktığımda diyor ki burada yaşanan bir bitiş, bir ayrılık durumu var ve aklınızdaki kişi gerçekten üzgün. Üzgün ve öfkeli. Ve burada bu öfkesi onun kabına sığamayacak arkadaşlar. Çünkü aklınızdaki kişi sizi aslında eş gözüyle görüyormuş. Eşim olarak baktığı bir enerjideymiş. Ve burada hiç de olumlu şeyler düşünmüyor şu anda öfkesinden kaynaklı. Hiç de olumlu şeyler düşünmüyor ve diyor ki öfkeye de sığınarak karşına çıkacak. Bir tartışma yaşama ihtimaliniz çok olası. Ancak aslında bu tartışma yani birazcık da kişinin gelme çabasından kaynaklı. Gelecek bir tartışma olacak ama sana gerçekleri söyleyecek. Gerçek duygularını ve seni nasıl gördüğünü sana aktaracak olarak veriyor. Peki yeşil destemizin enerjisi size ne verecek bakalım.
Romantizm, pusula, keşif, hayat ağacı, gece gündüz ve balık. Buraya baktığımda kendini keşfettiğin, içsel olarak sezgilerini hissettiğin bir süreçten geçiyorsun. Öncelikle senin için var olan ilişki aslında köklü bir ilişki. Yani şu an hissettiğin ayrılık sizin tamamıyla kopmanıza sebep olmayacak. Temeli sağlam. Ve burada diyor ki karanlığın ardından doğan güneşi göreceksin arkadaşım. Hayallerin var, hayal kuruyorsun, hayallere dalıyorsun ama korkuların ve tedirginliklerin de var. Sanki böyle bir seçim yapmak zorundasın, sanki bir yol seçmek zorundasın gibi bir tedirginlik içindesin. Ama sen belirlediğin hedeften şaşmayacaksın. Aynı hedefte, aynı istikamette devam edeceksin ve bu ilişkiyle alakalı da toparlanma veriyor arkadaşım. Karşılıklı bir aşk diyor, romantizm, duygusal paylaşımlar olacak, duygusal konuşmalar olacak ve aranızdaki ilişki sağlam bir şekilde tekrardan başlayacak olarak veriyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.